Uçmak istediğiniz her anda özel şirketler, kamu, vakıf, dernek ve tüzel kişilerin özel uçak kiralama ihtiyaçlarında kaliteli, eğitimli ve deneyimli kadrosuyla en iyi konforu, en uygun fiyatı ve güvenli bir uçuş için kalite standartlarından ödün vermeden özel uçak seyahati, özel jetler, uçak ve jet kiralama hizmetleri Dohajet Air.
Kurgu Ajans, dijital dünyaya bir ışık.